Atheist Freemasons, period. They, they do not exist. They are not a legitimate Freemason if they are an atheist. The work of Freemasonry to build a, a moral philosophy and foundation for a man would be useless to an atheist, and the oath of an atheist would not be binding in a Masonic lodge, because our oath really is to our own personal conduct in the face of God, uh, not to any person or persons. Um, so I, I think that would be what I would speak to. I think you would find it interesting in the studies that I've done um, of Adnan Oktar, when I learned, you know, and began to read, uh, we likewise call each other brother. Uh, we often refer to deity as the great creator or the artificer of the universe, the, um, the architect of the universe. Uh, and so in finding unity, uh, two things that we could certainly uh, agree on, or your philosophies would agree with in Freemasonry, are the existence of one ever-loving God, and that um, to adore your great creator is something that uh, needs to occur in order for an appreciation of yourself and for life to occur.
E, gerçek e, gerçek masonlukta e, bir kere yemin ettikleri için e, ateistlik e, kabul edilen bir şey değildir. Ateist e, mason olamaz. Çünkü ateist birine e, bu fikirleri anlatmanın imkanı yoktur. Allah'a karşı, Allah'a inanmayan birine karşı e, bu fikirleri anlatmanın imkanı yoktur. Benim yaptığım çalışmalarda sizin eserlerinizi okuduğumda e, sizin olan Allah'a olan hayranlığınız e, bizi çok etkilemişti bu şekilde. E, biz e, Allah diyoruz, yaratıcı diyoruz, evrenin e, mimarı diyoruz inşallah Allah için. E, birleştirici olarak e, iki şey var. Allah'ın varlığı asıl birleştirici olan konu budur.
Evet.
Allah'a olan inanç.
Ben?
Ve birliği bizim için önemli.
Hı hı. Ee, ben e, sizlerle böyle konuşmaktan çok sevinç duyuyorum. Çünkü e, sizlerle bağlantı olmaması, görüşülmemesi e, demokratik bir tavır olmaz. E, siz de dünyadaki birçok fikir ekolünden bir fikir ekolüsünüz. E, tamam ama tabii benim inancıma göre, benim düşünceme göre yakın bir zamanda e, bütün dünyaya e, tek din olarak İslam hakim olacak. E, ve bu e, hakimiyet e, Hazreti İsa'nın inişiyle tam pekişmiş olacak. Hazreti İsa'nın nüzulünü bekliyoruz.
Benim bu söylediklerimin e, bir ütopya olmadığı, yani böyle hayali bir düşünce olmadığını on yıl sonra bütün insanlar görecekler. Yani net ve doğru söylüyorum. Hazreti İsa'nın nuzulü gerçek. Yani gerçekten iki bin yıl sonra başka bir boyuttan, Allah'ın aldığı başka boyuttan dünyamızın boyutuna alınacak ve orijinal haliyle Hazreti İsa gelecek. Gerçekten Hazreti İsa'dır gelen. Ee, yani kıyafetiyle, etiyle, kemiğiyle, sakalıyla, saçıyla gerçek İsa'dır gelen. Onun gelişiyle de e, Hristiyanlık e, büyük bir coşku ve heyecan yaşayacaklar. Ve hepsinin Müslüman olduğunu göreceksiniz. Yani tamamını Müslüman'a. Hazreti Süleyman'ın e, zamanında bulunan, Hazreti Musa'nın e, e, devrinde imal edilen e, kutsal sandık bulunacak. Taberiye Gölü'nden e, ve Hatay'daki bir mağaradan. Yani iki ayrı parça olarak bulunacak. Yani sandık birisinde ve sandığın içindeki bazı parçalar da başka bir yerde bulunacak. Tevrat'ın orijinali bulunacak ve Hazreti İsa'ya indirilen İncil'in orijinali bulunacak. Bakın ben çok açık söylüyorum ve bunlar oluyor ve olacak. Ee, Hazreti Nuh'un gemisinin bulunacağını söyledim Ağrı Dağı'nda. Hatta ona ait parçalarının bulunacağını, tahta parçalarının bulunacağını söyledim. Gemi bütünüyle bulundu Ağrı Dağı'nda ve kimse şu an bir şey diyemiyor. Net gerçek. Nasıl bu söylediklerim doğruysa bu, bundan sonraki söylediklerim de doğrudur. Bunu da insanlık görecek. İslam'ın dünyaya hakimiyetinde de masonluğun çok büyük hizmeti olacağını düşünüyorum. Benim inancım tabii.
Yes, uh, <clears throat> it is uh, not to be connected, not to unite is, of course, uh, not to uh, be in, in an intellectual way. It's not a dem democratic way. So uh, you are an intellectual organization. Of course, there might be differences in the views. However, in the near future, I believe, that is my belief, and it's, uh, it, it will be reality. In the near future, Islam will prevail in the whole world as a, as a single religion with the return of Jesus. Jesus himself, peace be upon him, will return. And uh, this will, uh, you will, we will see that in about uh, ten years. This is not a utopia. It is not an imagination, and everybody will see that. He will return with his flesh and blood, and with his hair and with his dress. And this will be a reality with the return of Jesus. And the Christianity, with the return of Jesus, uh, will uh, experience a great enjoy, enjoyment and happiness. And, and all of them will be Muslims. Whole Christianity uh, will uh, convert to Islam. Uh, like the, um, at the time of the time of the Solomon and Moses, peace be upon them, uh, he, uh, that was uh, the Ark of the Covenant was built, and uh, we will find this Ark of Covenant also from the time of the Moses, with the uh, uh, pieces of two. Uh, th there will be two pieces actually. It will be in two pieces with the remains and memories from the uh, time of the Moses. It will be found in the Tiberia Lake and also in some other area, and the uh, original Torah will be found.
And the original Bible will be found at the same time. So whatever I say, it is a clear fact, and it, this will be realized, and we will all see that. For example, I said the Noah's ship will be found in the Mount Ararat, and uh, in, in, with wood pieces from that time. So this exactly happened, was realized very recently. The Noah's ship was found in the Mount Ararat, and with the wooden pieces. So whatever I say becomes reality, and we will also say, uh, we will also see that Islam and will prevail in the world, and re Jesus will return, and we, this, we will see this as a fact.
Bu e, meydana gelecek yeni dünyada demokrasi, barış, kardeşlik, sevgi, huzur, e, sosyal adalet, sanat, bilim en yüksek düzeyde olacaktır.
In this new world or, uh, order, uh, the democracy, brotherhood, love, happiness, social justice, arts, and science will be in the highest degree, will reach a highest degree.
Yani altın çağ dediğimiz bir çağın içindeyiz şu an. Bu iki bin on ikiden itibaren başlıyor.
We are uh, living, uh, we are living the golden age. It's called the golden age, this era, and the, this will be starting at two thousand twelve. In about two years, two thousand twelve, it will start.
Tabi bunlar tahakkuk edince, yani dediklerim tek tek çıkınca insanların kanaati daha da pekişmiş olacak, daha da netleşecek. Ayrıca e, kıyamette çok yakın, yani uzak değil. iki bin on iki, e, iki bin yüz yirmi gibi de e, kıyametin kopacağını tahmin ediyoruz. O günlere yetişenler de bu sözümün doğru olduğunu yine görecekler İnşallah.
Uh, well, uh, it is. Uh, we are very close by uh, this area, and also we will also experience. We will see that the doomsday is very close by in two thousand one hundred twenty, the year two thousand one hundred twenty, and we will see also the doomsday. And the people who live in this area at this time, they will see that this will be the fact.
Ben taassuptan nefret ederim. Yani gerici düşünceden nefret ederim ve ona karşı da mücadele veriyorum. Yani e, bu e, düşünce içerisinde e, sabit kalmak, yani tutucu kafa içerisinde sabit kalmak tabii ki çok çirkin bir şey. Yani böyle e, sanatı, bilimi, estetiği, güzelliği ortadan kaldıran bir kafa içerisinde kalmak, bu çok korkunç bir şey. Buna karşı mücadelede her aklı başında insanın yapması gerekendir. Ama ben bunu yaparken insancıllık ve sevginin, dostluğun ve kardeşliğin bir güzellik olarak ön planda olmasını çok önemli görüyorum.
Well, uh, I'm uh, against ignorance and bigotry, and I struggle against ignorance and bigotry. And it is very ugly uh, to be ignorant and to be static and uh, to try to preserve uh, the, uh, the, the, stat the statue, statue. And so uh, art and this uh, ignorance and bigotry eradicates arts and, for, for example, arts and science. So I struggle, and also every uh, logical person should be struggling against ignorance and uh, bigotry and to establish brotherhood and uh, humanity, uh, happiness in the humanity.
Well, it would be hard to disagree with that.
Buna e, katılmamak mümkün değil.
<laughs> Maşallah. Maşallah. Ee, ben o yönüyle e, masonları, yani e, fikir özgürlüğü, düşünce